Diamond Master'ımız Nafiz Kıvanç Şen'in annesini sahneye davet ediyorum.
Merhaba, herkese tekrardan hoş geldiniz. Burada olmak e, gerçekten çok gurur ve onur verici. Oğlum adına, oğlum adına buradayım. Nafiz Kıvanç Şen, yirmi üç yaşında bir işitme engelli benim çocuğum. E, ben yirmi yıllık networkçüyüm. E, son bir buçuk yıl bir ara vermiştim. Ama e, oğlum Jun Bey'le bir e, internet yoluyla bir görüşme yapmış ve bu işe girmiş. Bana haber verdi ve benden destek istedi. Anne, senin desteğine ihtiyacım var dedi. İşte Mart sonu Nisan başı biz evet dedik ve çok şükür geçen ay Diamond Master'lığımızı hak ettik. Ben buradaki bulunan değerli iş ortaklarım Ayla Hanım, Pelin Hanım, Emel Hanım ve e, Gülmoğlu Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bize inanarak, güvenerek aile olarak bu yola çıktık ve çok güzel başarılara imza attık. Daha da nice başarılara imza atacağımıza inanıyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.